İstanbul Kağıthane'de bebek arabasındaki 3 yaşındaki çocuğuyla yürüyen 4 aylık hamile kadın kapkaça uğradı sevgili izleyenler. Polis de kapkaççıları yüzlerce saatlik güvenlik kamerası görüntüsünü izleyerek yakaladı. Biri 20, diğeri 17 yaşındaki iki zanlının toplamda 71 suç kaydının olduğu ortaya çıktı.
Hamile kadının elindeki telefonu çaldı, önde bekleyen motosiklete binip kaçtı.
Çocuğum elimdeydi tam şu noktada. Arkadan gelen kişi çekti. Önde de motorlu zaten biri bekliyormuş. Herhalde planla takip edildim. Telefonumu çaldılar. Bayağı arkasından koştum vardım ama tabii hamile olduğum için çok fazla koşamadım.
Kaç aylık hamilesiniz efendim?
4 aylık.
Yaklaşık 15 bin lira değerinde telefonu çalınan hamile kadın onların peşinden sadece birkaç adım atabildi.
Bayanın elinden telefonu çekti, kaçtı. Ben peşine bağırdım. Polis polis diye ama tabii ki elimizden bir şey gelmedi.
Yani telefon önemli değil ama hamileydim. Başka bir şey de olabilirdi sonuçta. Ve yanımda da 3 yaşında çocuğum vardı bebek arabasında. Arabayı bırakabilirdim, o düşebilirdi.
Oturduğu sitenin önünde kapkaça uğrayan kadın Kağıthane Emniyetine gidip şikayetçi oldu. İki zanlının peşine düşen polis onların açtıkları bir dükkanda çaldıkları ürünleri sattıklarını tespit etti. Gözaltına alınan iki suç makinesinin poliste toplam 71 kaydı ve aranmaları vardı. Adliyeye sevk edilen iki hırsız tutuklandı ve cezaevine gönderildi.